Rüyada duvar kağıdı görmek, hayatınızın gri ve çıplak kalmış o soğuk betonlarını örterek, yerine zenginliğin, lüksün ve göz kamaştıran bir konforun serileceğinin, hanenizin içinin dışından çok daha değerli ve ışıltılı bir hale geleceğinin en estetik, en renkli ve en dokunaklı müjdecisidir. Bu rüya sadece bir dekorasyon değişikliği değil, statü değişikliğidir. Çıplak duvar, savunmasızlık ve yokluktur. Oysa duvar kağıdı giyinmiş bir evi, yani maddi imkanlarla donatılmış, zinetle süslenmiş ve bollukla taşan bir yaşam alanını simgeler. Rüyasında evinin duvarlarının kağıtlandığını gören kişi, lüks mobilyalara ve konfora kavuşacağının garantisini almıştır. Artık o evde geçim sıkıntısı değil, hangi eşyanın nereye daha çok yakışacağı konuşulacaktır. Bu vizyon, rüya sahibinin hayat standardının bir anda yükseleceğini, evindeki bereketin artacağını ve dışarıya karşı ben buradayım ve güçlüyüm diyen bir imaj sergileyeceğini gösterir. Rüyanın en somut, en elle tutulur ve cüzdanı ilgilendiren boyutu, duvar kağıdının doğrudan parayla ifade edilmesinde yatar. Kağıt parayla duvar kağıdı arasındaki bu sembolik bağ, rüya sahibinin eline yakın zamanda hatırı sayılır bir nakit geçeceğine delalet eder. Ancak bu para, yastık altında saklanacak veya bankada bekletilecek cimri bir para değildir. Bu para, dolaşımdaki ve mutluluk dağıtan paradır. Rüya sahibi, eline geçen bu imkan sayesinde sadece kendini değil, sevdiği kişileri de mutlu edecektir. Alınan hediyeler, yapılan jestler ve cömertçe harcanan bu kaynak, rüya sahibinin çevresindeki insanlarla olan bağını güçlendirecek, onu sevilen ve aranan bir isim haline getirecektir. Duvar kağıdı evi güzelleştirir, para da ilişkileri güzelleştirir. Rüya size, gelen parayı tutma, onu sevgiye ve hediyeye dönüştür, çünkü paylaştıkça duvarların daha da sağlamlaşacak mesajını verir. Ancak rüya tabirlerinin o görsel şölen sunan ve kaderin rengini belirleyen kısmı renkli duvar kağıtları detayında gizlidir. Eğer rüyanızda sade, düz bir kağıt yerine cıvıl cıvıl, desenli ve renkli kağıtlar görüyorsanız hazırlıklı olun. Hayatınızda devrim niteliğinde değişimler kapıdadır. Bu değişim sadece perdeyi değiştirmek gibi basit değil, ev düzeninden giyim tarzınıza, yaşayış biçiminizden sosyal çevrenize kadar her alana yayılan köklü bir transformasyondur. Renk enerjidir. Renkli kağıtlar, hayatınıza girecek olan yeni hobilerin, yeni heyecanların ve monotonluktan kurtulup renkli bir hayata adım atacağınızın işaretidir. Bu değişim korkulacak bir bilinmezlik değil, aksine gerekli olan ve olumlu sonuçlar doğuracak bir yenilenmedir. Ruhunuzun pası silinecek, evinizin ve hayatınızın enerjisi yükselecektir.
Bu renk cümbüşü aynı zamanda mutluluğun artacağı ve bu mutluluğun saman alevi gibi sönmeyip uzun yıllar boyunca sürecek bir aile huzuruna dönüşeceği anlamına gelir. Renkli duvarlar neşeli bir haneyi temsil eder. O evde kavga, gürültü ve huzursuzluk barınamaz. Çünkü duvarlar pozitif enerjiyle kaplanmıştır. Rüya sahibi ailesiyle birlikte şanslı, bereketli ve huzurlu bir ömür sürecektir. Fakat burada dikkat edilmesi gereken ince ve uyarıcı bir detay vardır. Duvar kağıdının durumu. Eğer o güzelim kağıtlar rüyanızda yırtık, sökülmüş veya nemden kabarmışsa, bu rüya bir servet uyarısına dönüşür. Yırtık kağıt, paranızın çarçur edildiğini, zinetinizin ve süsünüzün altında gizlenen bir ayıbın veya borcun olduğunu gösterir. Dışarıdan lüks görünen hayatınızın içeriden çürümeye başladığına, aile içi huzurun yapay harcamalarla maskelendiğine dair çok sert bir ikazdır. Ayrıca kağıdın rengi koyu ve kasvetli ise bu lüksün size karamsarlık ve yalnızlık getireceğine, paranın var ama huzurun yok olacağına işarettir. Özetle rüyada duvar kağıdı görmek, hayatınıza atılan lüks bir ciladır. Bu cila hem cüzdanınızı parayla dolduracak hem de evinizi hediyelerle ve neşeyle şenlendirecektir. Renkli kağıtlar görüyorsanız değişimden korkmayın. O renkler sizin şansınız. Ancak kağıtlarınız yırtıksa veya duvarlarınız rutubetli ise o lüks görüntünün arkasındaki sorunları çözmeden huzur bulamazsınız. Duvarlarınızı sağlam, kağıdınızı temiz tutun. Çünkü o duvarlar sizin mahremiyetiniz ve servetinizdir.